Tane tane dökülür kelimeler dilimden. Hep sıcacık. Aşka tanık olurlar birileri kocaman bu sevdama bakıp. Üzülürler mi, kıskanırlar mı bilmem bu halimi. Türküler, şarkılar tutuyor volkanlar patlayan yüreğimde. Şu kısacık ömrüm yetmez ki susturayım şiirlerimi. Vakit hep dar, sen hep güzel, hep tatlı. Kelime sürüleri tünüyor kuytu karanlıklarıma. Sonunda seninle kanat çırpıyorum. Günüm yine koca bir mavi, sesim yine yeni bir aydınlık. Bugün biraz Mahsuni, biraz Veysel sesiyle haykırdım sana. Sene 2020, bir pandemi hapsinde çalışırken dikkatli. Sen evimizde bir masada, ben sana bakan köşemde, içimde sessiz gürültülerle dikkatini dağıtmadan sustum sana. Arif Bayrak.